Sevgili öğrenciler, kıymetli velilerimiz, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında sizlere kaliteli bir eğitim öğretim programı çerçevesinde tam donanımlı bir okulda merhaba diyoruz. Okulumuz örgün eğitimle birlikte hafızlık proje ortaokulu olarak eğitim öğretime devam edecektir. İmam Hatip neslinin güzide öğrencileri arasında artık Kur'an muhafızlarımız da yetişecek. Bu güzel gelişme okulumuzda güzel çalışma ve projelere de imza atacak inşallah. Milli ve manevi değerlerimize bağlı, bilgili, kültürlü, başarılı, kendine güvenen, kendi değerlerimizle birlikte insanlığın ortak kazanımları olan evrensel değerleri özümsemiş, akademik başarı ile birlikte bilim, kültür, sanat ve spor alanlarında da başarılı yeni öğrencilerimizi arıyoruz. Yeni eğitim ve öğretim yılında sizlere dolu dolu bir program hazırlayarak her alanda gelişiminize destek olacağız. beşinci sınıflar için hafızlık eğitim sınıfları, beşinci altıncı sınıflar için İngilizce ağırlıklı dil sınıfları, yedinci sekizinci sınıflar için L G S özel hazırlık programları, tüm sınıflarımız için destekleme kursları, manevi gelişim programları, akademik danışma kurulumuz, sosyal ve sportif faaliyetler, kültürel geziler ve daha birçok eğitim öğretim çalışmaları hazırladık. Sevgili öğrenciler, okulumuz on yedi derslik, kütüphane, fen laboratuvarı, etkileşimli tahtalar, rehberlik servisi, kız erkek ayrı mescit, veli görüşme odası, konferans salonu, fuaye alanı, kantin, yemekhane, rehberlik servisi, masa tenisi, satranç, kapalı spor salonu, yedi D sinemamız, hiçbir okulda bulunmayan çok güzel bir yüzme havuzumuz bulunmaktadır. Bu muhteşem donanımlı okulumuzda alanında en başarılı, genç ve dinamik öğretmen kadrosu ve güler yüzlü personeliyle geleceğin lider öğrencilerini yetiştiriyoruz. Sevgili öğrencilerimiz, İmam Hatipli olmanın farkını yaşamak istiyorsanız sizleri Beştepe Şehitleri İmam Hatip Ortaokulu'na bekliyoruz. Akademik başarı ile birlikte bilim, kültür, sanat ve spor alanlarında da başarılı olmak ve çağın gereksinimlerini yakalamak için İmam Hatipli olma fırsatını kaçırmayın.